Gelen su parametresini anlık ölçüp eğer uygunsa e, parametre bulunduğumuz atık su arıtma tesisi Nizip ilçemizde iki bin elli yılı nüfusunu yaklaşık iki yüz on bin olana kadar kapasitesi karşılayacak şekilde dizayn edilmiştir. Dizayn aşamasında da e, son teknoloji, ileri mühendislik teknolojileri kullanılmıştır. E, Türkiye'de bir ilk olarak e, ilk defa evsel ile endüstriyel tesisi bir belediye çatısı altında buluşturan yegane tesislerden biridir. Burada otuz bin metreküp günlük e, evsel, yaklaşık on bin metreküp de toplam e, endüstriyel olmak üzere kırk bin metreküp gün kapasiteli bir tesise sahip olduk. Tesisimizin havalandırma havuzu da yine e, tesise özel olaraktan, geçişkenli olaraktan dizayn edilmiştir. Aynı anda dört havuz varken gerekirse kirlilik yüküne karşılık tek havuza dönüşebilmektedir. Bunu da e, e, tasarım aşamasında koyduğumuz geçişkenli vanalar sayesinde sağlamaktayız. E, böylelikle Nizip Çayı'na, daha e, Nizip'e, Hancağız Boğazı'na, e, Barajı'na daha kaliteli atık suyu e, daha e, deşarj edecek kapasiteye sahip oluyoruz. Tesis tamamlanma aşamasında olup yaklaşık iki ay e, içerisinde su almaya başlayaraktan e, çalışmaya başlayacaktır. Şu an peyzaj çalışmaları, çevre düzenleme çalışmaları ve devreye alma çalışmaları devam etmektedir. Tesis e, bugünkü fiyatlarla yaklaşık bir milyar T L bedelindedir. Bu, bu sebeple de e, hem bölgemize, hem kentimize, hem Nizip ilçemize kazanıl-, e, kazandırılan önemli bir tesis olmuştur.
İlçemizin en büyük sorunlardan biri olan atık sularımızın arıtılması e, konusunda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakanımız Fatma Şahin'in e, büyük gayretleri ve girişimleriyle ilçemizde meydana gelecek olan endüstriyel ve evsel atıkların, suların tamamının temizleneceği <clears throat> bir arıtma istasyonunu şu anda ziyaret ediyoruz. E, kısa zaman içerisinde açılacak olan bu tesisimizle birlikte inşallah Hancağız Barajı'na giden suların daha temiz ve kaliteli, tarıma elverişli bir şekilde gitmesi sağlanacak. Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakanımızın e, Nizip ilçemizi göz ardı etmeyerek bugünkü rakamla bir milyar T L'lik bir yatırımı Nizip'e kazandırmış olması bizler için gerçekten büyük bir e, mutluluk ve övünç kaynağıdır. Bundan dolayı da hemşehrilerim ve şehrim adına Sayın Bakanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah bu tesis de faaliyete girdiği zaman Hancağız Barajımızla tekrar tertemiz suların olduğu ve tarımsal sulamaya uygun suyun olduğu bir ortam haline gelecek. Emeğe geçen GASKİ Teşkilatımızın bütün çalışanlarına, müteahhit arkadaşları ve Sayın Bakanıma tekrar teşekkür ediyorum.
Nizip bir medeniyettir.
Nizip herhangi bir ilçe değil. Nizip baktığınız zaman Fırat'tır, Nizip Zeugma'dır. Nizip etrafında baktığınız fıstık ağaçları, bakın görüyorsunuz. Nizip fıstıktır, Nizip zeytindir, Nizip yeşildir. Nizip bizim gözümüzün nuru, başımızın tacıdır. Ee, biz Nizip'e gelince kendi evimize gelir gibi geliyoruz. Dolayısıyla Nizip'in ihtiyacı konusunda yapılması gereken ne varsa yapmak için e, görev aldığımız her noktada çok büyük gayret göstermeye çalıştık. Şimdi Allah'ın izniyle yıl bitmeden buranın bütün işleri bitecek. Yeni yıla inşallah yeşil Nizip'imize yakışır, ağacı kurutmayan, balığı öldürmeyen bir arıtma sistemiyle hayata geçirerek Bismillah demiş olacağız. Biz şöyle bir ekibiz, Sayın Cumhurbaşkanımızdan öğrendiğimiz söz namustur diyor. Ağzınızdan söz çıkıyorsa gereğini yapacaksınız diyor. Söz verdik, bunun gereğini hem başkanım hem bütün bir teknik ekip hem biz yapmış olmanın da kalbi rahatlığı içerisindeyiz. Hemşerilerimize hayırlı olsun. Biz Nizip'i, Nizipli kardeşlerimizi çok özel seviyoruz. Hayırlı olsun inşallah.